Merhaba sevgili Burç Aynası ailesi ve yepyeni bir haftaya merhaba diyen tüm akrep burçları. yirmi dört otuz Kasım haftasına Akrep Burcu'nun o meşhur derin, yoğun ve dönüştürücü enerjisiyle giriş yapıyoruz. Bu hafta gökyüzü, size gerçekleri ortaya çıkarma, gizli güçleri yönetme ve hayatınızda köklü değişimler yapma fırsatları sunuyor. Hayatınızın en çok merak ettiğiniz ve sorguladığınız alanlarında, derin bağlar, stratejik finans, kişisel dönüşüm. Hepsi bu yepyeni haftanın ana gündemi. Hazır mısınız? Gelin, bu güçlü ve yoğun haftayı tüm detaylarıyla inceleyelim. Bu akrep enerjisiyle derinlik kapımı çaldı demek için yorumlara hemen evet, güçlüyüm yazın ve haftayı kucaklayın. Şimdi iş ve kariyerle başlayalım. Strateji ve gizem. Bu hafta iş hayatınızda stratejik zekanız ve gözlem yeteneğiniz sayesinde önemli avantajlar elde edeceksiniz. Açıkça görünmeyen gizli bir bilgi veya dinamiği çözerek durumu lehinize çevirebilirsiniz. Eminim daha önce yaşamışsınızdır. Başkalarının sadece yüzeyde gördüğü şeyin arkasındaki gerçek niyeti veya gizli bir planı hemen sezdiğiniz anlar olmuştur. Bu hafta, bu dedektiflik yeteneğiniz sayesinde karmaşık bir iş sorununu kökten çözebilir ve rakiplerinize karşı üstünlük sağlayabilirsiniz. Araştırma, analiz, finansal yönetim veya psikoloji gerektiren roller için mükemmel bir dönemdesiniz. yirmi yedi yirmi dokuz Kasım aralığı, gizli yürütülen bir görüşme veya kapalı kapılar ardında yapılan bir finansal pazarlık için ideal. Gücünüzü gösterin ama kartlarınızı kapalı tutun. Eğitim ve beceri gelişiminde ise köklerine inme zamanı. Akrep Burcu'nun bir konunun en derinine inme ve tam anlamıyla ustalaşma arzusu bu hafta çok yüksek. Yüzeysel bilgiler sizi tatmin etmeyecek, uzmanlaşmak isteyeceksiniz. Bir konuyu merak ettiğinizde, o alanda olabilecek en detaylı kitapları ve kaynakları bulup okumadan rahat edemezsiniz, değil mi? Bu hafta, psikoloji, finansal piyasalar veya kişisel gelişimde derin dönüşüm konularında yoğun bir eğitime başlayabilirsiniz. Öğrenme sürecinizde, yalnız çalışmak ve tamamen konuya odaklanmak size daha çok fayda sağlayacak. Edindiğiniz bilgileri, kendi gücünüzü artırmak ve hayatınızdaki kontrolü ele almak için kullanmak isteyeceksiniz. Gelelim para ve finansa, ortak kaynakların yönetimi. Maddi konularda ortak gelirler, krediler, borçlar veya miras gibi paylaşılan kaynaklar gündeminizde. Bu alanda stratejik bir dönüşüm yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Belki daha önce bir borç veya kredi ödemesini titizlikle planlayıp beklenenden daha erken kapattığınız veya ortaklaşa bir finansal anlaşmada en karlı çıkışı bulduğunuz olmuştur. Bu hafta, beklenmedik bir kaynaktan, belki bir geri ödeme, prim ya da miras gibi bir para girişi söz konusu olabilir. Haftanın ilk yarısı, vergi, sigorta veya yasal finansal belgeleri düzenlemek için çok uygun.
Bu dönemde yaptığınız her finansal temizlik, uzun vadede büyük bir kazanca dönüşecek. Risk almayı seversiniz, ancak bu hafta derinlemesine araştırılmamış hiçbir riske girmeyin. Şimdi de kalplere dokunalım. Aşk ve ilişkiler. Bu hafta mutlak bağ ve tutku ön planda. İlişkilerde yüzeydeki flörtler sizi yoracak, gerçek ve dönüştürücü bir duygusal bağ arayışındasınız. Güven ve sadakat, bu haftanın test konuları olacak. Partnerinizle aranızdaki küçük bir şüphenin bile sizi nasıl huzursuz ettiğini ve her şeyi açıkça ortaya dökmeden rahat edemediğinizi bilirsiniz. Bu hafta, ilişkinizdeki derin bir konuyu konuşarak, ya tamamen iyileşme ya da net bir sonlanma yaşayabilirsiniz. Eğer yalnızsanız, gizemli ve güçlü bir karaktere sahip biriyle tanışma olasılığınız yüksek. İlişkiye bakış açınız ya hep ya hiç olacak. Karşınızdaki kişinin gerçek niyetini sezgilerinizle anında anlayacaksınız. Sağlık ve konfor alanında ise duygusal detoks zamanı. Fiziksel sağlığınız, bastırılmış duygusal yoğunluğunuzla doğru orantılıdır. Stresinizi içe attığınızda, vücudunuz tepki verebilir. Bunalmış hissettiğinizde, kendinizi yoğun bir sporla yorduğunuzda veya duygusal bir arınma yaşadığınızda rahatladığınızı fark etmişsinizdir. Bu hafta, duygusal bir detoks yapmaya odaklanın. Özellikle boşaltım ve üreme sistemi hassasiyetine dikkat edin. Yoğun kardiyo, boks gibi sizi terletecek ve enerjinizi dışarı atacak sporlar size iyi gelecek. Zihinsel rahatlama için, derinlemesine meditasyon veya terapi gibi içsel yolculuklara zaman ayırın. Son olarak genel bir değerlendirme yapalım. Sevgili akrepler, yirmi dört otuz Kasım arası sizin için tamamen dönüşüm ve kişisel güçlenme dönemi. Sezgileriniz ve analiz yeteneğiniz, bu hafta size hayati kararlar alma konusunda rehberlik edecek. Ancak en büyük zorluğunuz olan kontrol etme arzusu ve güvensizlik, ilişkinizi veya iş hayatınızı sabote edebilir. Unutmayın, her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Bazen hayatın akışına teslim olmak, daha büyük bir güce ulaşmanızı sağlar. Bu dengeyi kurduğunuzda, bu haftayı yenilenmiş, güçlenmiş ve tutku dolu bir şekilde kapatacaksınız. Sevgili Akrep, bu yorumda bahsettiğimiz gizli bir bilgiyi ortaya çıkarma başarısı ya da ilişkideki köklü dönüşüm ihtiyacı size ne kadar yakın? Lütfen düşüncelerinizi hemen yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu kapsamlı yorum size rehberlik ettiyse, videoyu beğenmeyi ve Burç Aynası ailesine abone olmayı unutmayın. Bir sonraki haftada görüşmek üzere, gücünüz daim olsun.